Herkese merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlarım. Ben bu akşam A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bildiğiniz üzere yarın Perşembe ve dört Kasım Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buradaki A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip sizlere de bilgi sahibi etmek istedim. Sizler de en azından erkenden görüp yarın erkenden gidip alırsınız dilediğiniz ve beğendiğiniz ürünleri. Arkadaşlarım bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yarın gelecek olan ürünlere şimdiden bakmaya başlayalım. Sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Lava markasının döküm e, tenceresi arkadaşlarım. Döküm demir tencere olarak geçiyor. yirmi dört santim çapında derin tenceresi bu. Hemen bunu çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım, sizler için böyle çıkarttım. Gayet de güzelmiş. Çok ağır arkadaşlarım. Şöyle taşımakta zorlanıyorum. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Gayet güzel. Hemen sizlere şöyle kapağını da göstereyim. Kapağı da bu şekilde. Dediğim gibi yirmi dört santim çapında derin tencere oluyor bu. Bunun fiyatını göremedim ama görürsem mutlaka söylerim. Sizce nasıl arkadaşlarım? Ben çok beğendim bunu. Bu şekilde bir duruşu var. Şöyle. Arkadaşlarım bakın tekrardan Lava markasının döküm demir ızgara tavası var. Şöyle hemen bunu da açayım. Bu da yirmi altıya yirmi altı santim olarak geçiyor. Şöyle bu da gayet güzel. Bunun da fiyatı yüz elli lira. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bayağı ağır. Onun için taşıyamıyorum arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Şu şekilde göstereyim. Çok da güzel. Dediğim gibi fiyatı yüz elli lira. Arkadaşlarım bakın bir de bir diğer ürün ise şöyle Arko, Arkopan markasının böyle bir kasesi var. Bu on altı santim çapında gayet büyük bir kase. Fiyatı ise e, yedi buçuk lira. Şöyle bunun bir de beyaz rengi var ama beyaz rengi kalmadı. Hemen şunu böyle göstereyim sizlere. on altı santim çapında kase yedi buçuk lira. Bir de şöyle tekrardan Arkopan markasının bu da böyle çukur yemek tabağı oluyor. Bu da yirmi santim çapında. Bunun da fiyatı yedi buçuk lira. Tabii ki bunun beyaz rengi de var. Ve bunlar yarın gelecek olan ürünler arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise çok güzel böyle rengarenk desen desen sürahiler var. Bunlar ise böyle e, bin beş yüz litrelik, yani bir buçuk litrelik arkadaşlarım. Bunların e, fiyatları ise on lira. Çok uygun ve çok güzel sürahiler arkadaşlarım. Şöyle bir göstereyim sizlere mavi rengini. Şöyle desenleri de çok cıvıl cıvıl güzel duruyor. Bir de sizlere diğer rengini de göstereyim hemen. Bir de böyle kırmızı rengi var. Bu da çok güzelmiş. Şöyle.
Başka bakalım. Bakın arka tarafta da şöyle bir yeşil rengi var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Dediğim gibi bunlar bir buçuk litre hacminde. Fiyatları ise on lira. Sadece fiyatları on lira. Bir de şu şekilde kırmızı olan var. Hemen burada ise bakın böyle bir pudra pembesi tonlarında var. Şunu da göstereyim. Gayet güzel. Ve bir de yarın gelecek olan ürünlerden arkadaşlarım şöyle mama kavanozları var. Bunlar çok güzeller. Bunlar mama, mama kavanozu olarak geçiyor. Şu şekilde sizlere göstermeye çalışayım. Şöyle bir mavi rengi var. Böyle pudra pembesi tonlarında. Bir de şöyle kırmızı rengi var. Gerçekten çok güzeller. Bunların da tane fiyatı dört lira. Bir de şöyle banyo ürünleri var. Şu şekilde göstereyim. Bu ne olarak geçiyor? Havlulukmuş bu. Bir de şöyle V C kağıt havlu olarak geçiyor bu da. Bakalım başka var mı diye. Bu da şöyle havlulukmuş arkadaşlarım. Farklı farklı çeşitlerde havluluklar var. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları ise e, sanırım on altı ya da on yedi lira olması lazımdı. Bu şekilde bunlardan. Bakın hemen yarın gelecek olan ürünlerden ise şöyle tüy toplama rulosu var. Bu da böyle altmış yapraklı. Bunlar böyle tüy toplayıcı. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Şöyle bir hemen göstereyim. Bunların da böyle tane fiyatı altı buçuk lira. Dediğim gibi altmış yapraktan oluşuyor. Gayet güzel. Bakın hemen burada ise French press var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu French press de yarın gelecek olan ürünlerden. Bunun da fiyatı on altı lira arkadaşlarım. Bu da gayet güzel böyle cam. Şu kısmı cam. Diğer kısımları ise böyle plastikten oluşuyor. Ama iç kısmı ise böyle süzgeç kısmı ise böyle o da paslanmaz çelikten oluşuyor. Dediğim gibi fiyatı on altı lira. Ve bir de yarın gelecek olan ürünlerden şöyle ahşap ürünler var. Üçlü bir şekilde şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların böyle fiyatları ise yedi lira. Şöyle üç kaşık var burada. Böyle bir tanesi büyük, iki tanesi de küçük arkadaşlarım. Üçlü bir şekilde bunların fiyatları ise yedi lira. Bakalım başka var mı çeşitleri hemen. Bir de şöyle iki kaşıklı bir tane spatula var. Böyle bir çeşidi var arkadaşlarım. O da yedi lira. Hemen bir de böyle oklavalı, spatulalı, fırçalı bu şekilde. Bu da yedi lira fiyatı.
Bir de şöyle ahşap küçük havan var. Bu küçücük böyle sarımsak ezmek için çok da güzel olur. Minik böyle. Bunun da fiyatı yedi lira. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu ürünler bu şekilde, tane fiyatı yedi lira. Şöyle. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle desenli termoslardan var. Bir arkadaşım yazmıştı çok memnun kaldım diye. Şu an ismini hatırlayamadım. Ee, çok iyi demişti bu termoslar. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde termoslar. Ee, bunlar da dört yüz on cc büyüklükte, fiyatı ise yirmi lira. Gerçekten çok güzeller. Bir de şöyle bir rengi var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle yeşil kaktüslüsü var. Bir de zaten pembe böyle flamingolusu var. Çok güzeller gerçekten, dediğim gibi fiyatları yirmi lira. Hemen burada ise yağlık sosluk var. yedi yüz milimlik bu şekilde. Farklı renkleri var tabii ki. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunların da böyle fiyatları ise tane fiyatı beş lira arkadaşlarım. Bu şekilde. Sarısı, beyazı, bir de e, kırmızısı var. Beyazı tabii ki kalmamış ama kırmızıyla sarısı var arkadaşlarım. Ve yarın gelecek olan ürünlerden şöyle üçlü tren saklama kapları var. Onları da hemen sizlere yakından göstereyim. Bir tanesini alayım tabii ki. Şöyle kapağı elimde kaldı. Hemen çıkartayım. Bakın arkadaşlarım bu şekilde sizlere göstereyim. Bunlar üçlü tren saklama kabı oluyor. Her biri bir nokta iki litre hacmindeymiş arkadaşlarım. Bunların fiyatları ise on üç lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de böyle bir desenlisi var. Farklı desenleri de var tabii ki. Şöyle bir desenini de göstereyim. Gerçekten çok güzeller. Dediğim gibi fiyatları on üç lira. Bakın burada ise Nehir markasının şöyle servis gereçleri var. Şunları da göstereyim istedim. Belki ihtiyacınız vardır. Hala yüz birlerde bulunuyor. Şöyle. Bir de şöyle servis kaşıkları, spatula şu şekilde. Gayet güzel. Bunların böyle fiyatları ise tane fiyatı yirmi lira. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde gerçekten çok güzeller. Dediğim gibi tane fiyatı yirmi lira. Bunlar servis gereçleri. Bir de hemen burada şöyle çatallar var. Bunlar da sanırım beş buçuk liraydı, evet. Tane fiyatı, kaşıkların fiyatı da beş buçuk liraydı. Tatlı kaşıkları dört buçuk liraydı ve tatlı çatalı da dört buçuk liraydı. Hemen şöyle çay kaşığını da göstereyim. Çay kaşığı ise üç buçuk liraydı arkadaşlarım. Şöyle. Bunlar böyle dört buçuk lira.
Şöyle göstereyim. Bakın hemen burada ise Rock markasının şöyle desenli bıçakları var. Tekli. Bunlar sanırım yedi ya da sekiz liraydı. Şöyle sizlere göstereyim. Gayet güzeller. Bu şekilde olanı da varmış. Hemen yan tarafında ise üçlü böyle mutfak gereci var. Fırçası, spatulası, bir de çırpıcısı var. Bunların fiyatları ise on sekiz lira. Pardon, on yedi buçuk liraydı bunların fiyatları. Mavisi, bir de şöyle moru var. Gayet güzeller. Arkadaşlarım bir de yarın gelecek olan ürünlerden şöyle borcam, dikdörtgen borcam var arkadaşlarım Paşabahçe'nin. Şöyle hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından bir göstereyim. Bu da gayet büyük bir borcam. Şöyle bakalım ölçüsü yazıyor mu üstünde? Ölçüsünü göremedim ama şöyle açıp sizlere yakından göstereyim. Bakın bu şekilde gerçekten çok büyük ve çok da güzel bir borcam. Bunun da fiyatı otuz beş lira arkadaşlarım. Dediğim gibi bu da yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şöyle bir borcam. Arkadaşlarım yine yarın gelecek olan ürünlerden şöyle bir kırmızı kapaklı kare borcam var. Onu da hemen sizlere göstereyim. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlarım bu kare borcam da bu şekilde şöyle kapandı. Şöyle takayım hemen. O şekilde sizlere göstereyim. Bu da gayet güzel duruyor. Şöyle kapaklı, kırmızı kapaklı borcam. Şöyle bir göstereyim. Bu da öyle küçük değil, çok büyük de değil. Orta boy diyebiliriz. Bunun fiyatı ise böyle otuz lira. Bakın hemen burada ise şöyle tepsiler var. Şu tepsileri de sizlere göstereyim. Sanırım bunlar da beş ya da altı lira olması lazımdı arkadaşlarım. Tam olarak fiyatlarını hatırlamıyorum ama şöyle sizlere göstereyim. Bu tepsileri de gayet güzeller. Şöyle şu şekilde olan da var. Sizlere hepsini göstermeye çalışayım. Şöyle bir bakalım başka var mı diye. Şöyle. Gerçekten güzel tepsiler, dediğim gibi beş ya da altı lira olması lazım fiyatları. Gayet de büyükler. Bir de yarın gelecek olan ürünlerden şöyle kahve bardağı var arkadaşlarım. Şunu da göstereyim ben sizlere. Şu kahve bardağı da yarın geliyor. Bunun ise fiyatı üç lira. Böyle farklı desenlerde de gelecek. Sadece böyle değil. Farklı farklı desenleri olacak arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Çok da güzel. Ben de bunlardan almıştım ve kullanıyorum. Çok da iyi oluyor. Dediğim gibi tane fiyatı üç lira. Bakın burada ise şöyle figürlü tuzluktan var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle.
Kapatamadım. Hemen şöyle bir kapatıp göstereyim sizlere. Bunda fiyatı iki buçuk lira, gayet güzel. Farklı renkleri de var tabii ki. Hemen burada böyle limon sıkacağı, narenciye sıkacağı var. Bu da böyle alt kısmı cam, üst kısmı ise böyle plastikten oluşuyor. Fiyatı ise beş lira. Farklı rengi de var. Şöyle bir de siyah rengi var. Onu da göstereyim hemen. beş lira. Bir de şöyle kavanozlar var. Bu kavanozlar da çok güzeller. Bunlar fiyatları da beş lira. Şunu da göstereyim sizlere. Bir de sizlere şöyle elektronik eşyaları da göstereyim arkadaşlarım. Şöyle Flaver markasının Türk kahve makinesi var. Şöyle çift cezveli bu da. Gayet güzel görünüyor. Fiyatı ise dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani bin liralık fiyatı var arkadaşlarım. Hemen burada ise şöyle Kiwi markasının waffle makinesi var. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Hemen burada ise bakın Homet markasının el blender seti var. Şöyle. Bunun da fiyatı e, ne kadarmış? iki yüz on dokuz lira ve tekrardan bir tane daha var. Bu daha bir üst şekliymiş arkadaşlarım. E, bunun da fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şu. Hemen burada ise e, çelik çay makinesi var. Sinbo'nun. E, fiyatı ise yüz otuz dokuz lira bunda. Bir de şöyle e, Arzum markasının şöyle blender seti var. Bunun fiyatı maalesef göremedim. Hemen bakalım. Bir de böyle Homend markasının çay makinesi var. Şunun da fiyatını göremedim. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Heh, evet şuradaymış. yüz yetmiş dokuz liraymış Homend markasının çay makinesi. Gayet güzel ürünler geliyor yarın. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle Arzum markasının üç yıl garantili fırını var. Bu midi fırın olarak geçiyor. Fiyatı ise dört yüz yetmiş dokuz lira. Bakın hemen bir de şöyle Schafer markasının vakumlu dik elektrikli süpürgesi var arkadaşlarım. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle göstereyim hemen. Hemen burada ise şöyle Samsung'un şu şekilde süpürge makinesi var. Bunun da fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira. Bakın hemen burada ise High Level markasının televizyonu var. Bu da böyle otuz iki inçlik uydu alıcılı L E D T V olarak geçiyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise bin beş yüz doksan dokuz liraymış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Gayet iyi. Hemen burada ise Onvo, yanlış okumuyorsam Onvo markasının şöyle ultra ince çerçeve diyor. elli beş inçlik L E D televizyonu var arkadaşlarım. Smart L E D oluyor. Bu da bu şekilde Android oluyor sanırım. Fiyatı ise üç bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlarım, sizler için erken çekim yaptım. Yarın gelecek olan ürünleri sizler için bu akşamdan gösterdim ki yarın hemen gidip alırsınız diye bu ürünleri bugünden beğenip yarın gidip almanız için inşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.